yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç DEM Parti ikinci Olağanüstü Kongresi'nde seçilen Ardahan İl Eş Başkanı Engin Çelik ben. Partimiz önümüzdeki geçen genel seçimde bir e, halk toplantısı yaptı. E, bin iki yüz tane Türkiye genelinde halk toplantısı yapıldı. Bunların neticesi sonucunda e, halkımızın talepleri baz alınarak yeni bir e, seçim süreci, seçim stratejisi geliştirildi. Bu nedir? Kısaca bu halkımızın talebi, artık ittifak yapacaksak bizim yeni e, deyimimizde kent uzlaşısı. Bu şeffaf olmalı, karşılıksız olmamalı. Bu ilkeler doğrultusunda biz birinci, ikinci olduğumuz yerlerde kendi adayımızla, kendi adaylarımızla seçime gideceğiz. Bu kesin. Diğer yerlerde kent uzlaşısı olacak. Bu kent uzlaşısı artık bizim ilkelerimizi temsil edecek, bütün bileşenleri temsil edecek, demokratik, eşitlik ilkeleri doğrultusunda nitelikli yoldaşlarımız olacak. Yani ilkelerimize hitap edecek bireyler olmalı. Bunları kesinlikle önemsiyoruz. Seçerken bunları baz alacağız. Diğer bir konu, Ardahan özelinde bir ittifak dedikodusu yayılmış. Bununla ilgili netlik kazandıralım. Hani kendi adayımızla gidiyoruz. Bu nettir. Kimseyle bir ittifakımız söz konusu değil, olmamıştır, olamaz. Yani mevcut yapılan e, açıklamalar fake hesaplardan yapılmış. Bizim kendi seçmenimiz, kendi kitlemiz zaten bilinçli olduğu için bu konularda hiç önemsemiyorlar. E, diğer yurttaşlarımız için de bunu açıklamış olalım. E, şu açıklamayı da yapalım. E, yaklaşık on gün önce Antalya Kongremizde e, C H P Büyükşehir Belediyesi Başkanı ki e, iki bin on dokuzda ittifak adayıdır. Oylarımızın iradesi olmuştur o dönem. Bize alternatif olmasına rağmen e, kongre için salon vermemiştir. Bunu da net bir şekilde eleştiriyoruz. Önümüzdeki süreçlerde böyle hatalara, böyle yanlışlara tahammülümüz olmayacaktır. Ee, yaşanmasına da müsaade etmeyeceğiz. Bunu da belirtmek istiyoruz. Bizim kendi özelimizde yeni bir stratejimiz var. Biz bu seçimde Ön seçim kendi, kendi partimiz olarak kendi aday adaylarımız için ön seçim sürecimiz vardır. Nedir bu ön seçim? Bu ön seçim bizim kendi delegelerimizde geçmiş yöneticilerimiz, S T K'larda bize hitap eden temsilci, birer temsilci arkadaşlar dahilinde oylamaya gideceğiz. Oylama sonucunda çıkan adaylar bizim birinci sıradaki adaylarımız olacaktır. Devamında öyle silsile devam edecektir. Şunu da belirtmek isteriz. Mevcut Türkiye siyasetinde biz herkes kendi lideriyle siyaset zeminde kendilerinin kendi propagandaları rahatlıkla yapabiliyorlar ki bizim birçok yerde irademiz, seçim işlerimiz içeride olmasına rağmen biz siyaset arenamızı genişletiyoruz, büyütüyoruz, kitlelerimiz büyüyor. Bu şartlar altında siyaset yapan tek partiyiz. Politika geliştiren, kitlesini büyüten ve muhalif bütün ezilmiş halkları temsil eden tek partiyiz. Bunu da belirtmek istiyoruz. Ardahan için şu an bizim bir belediye adayım, belediye başkanı adayımız var. Ee, netleşmemiş bir süreç var diğer adaylar için. O soru işareti olarak şu an kalsın. yedi tane il genel meclis adayımız var. altı bireyde bizim şeyimiz var. Ee, belediye meclis üye, üyesi adayımız var. Damal ve Göle'de aday çıkaracağız. Hatta Göle'de adayımız netleşti. Damal'la ilgili sürecimiz devam ediyor. Genel merkezimizin siyaset yani politikası önemlidir bizim için. Bu konuda bir hamleleri olursa tabii ki biz yani topyekün tek iradeyiz. Yani bu konuda bize de yansıması olur. Bizim genel e, mevcut süreçte stratejimiz, yani seçim stratejimiz bellidir. Yani bu e, genel başkanımızın da açıkladığı gibi e, birinci, ikinci sırada adaylarımız, diğer yerlerde kent uzlaşısı. Bu da e, net, halkımıza açık, şeffaf bir şekilde olacak. Ve çıkarlarımız doğrultusunda özellikle söylüyoruz. E, Ardahan özelinde şu an kendi adayımızla gidiyoruz. Genel merkez, genel merkezimizde gelecek herhangi bir seçim, seçim stratejisine bağlıyız tabii ki. Bir durum gelişirse biz de tabiiz. Bunu da açıklık getirelim bu konuya. Partimiz Halk Partisi'dir. Yani içeri giren, girebilecek her bireye açıktır. Dolayısıyla partili olan arkadaşlarımız da giriyor. Bizden olmayan, partimize hitap etmeyen bireyler de giriyor. Ve bu bireyler partinin içinde E, mevcut konuşmalarda cımbızla birer kelime çekip dışarıda başka partilere yaranmak için referans oluyorlar. Bunun da toplumda, bizim partimizde, bizim kitlemizde bir önemi, kayda değer bir önemi yoktur.
Fake hesaplarda paylaşılan paylaşımlar gerçek değildir. Bize hitap etmiyor. Biz tekrar söylüyoruz. Herhangi bir görüşme, uzlaşı olursa bu resmi olur, açık olur, şeffaf olur, halkın gözü önünde olur. Dediğimiz işte bileşenlerimizde, delegelerimizde, geçmişteki yöneticilerimiz, S T K'lardaki temsilciler, bunlar oy kullanacak. Bunların oylaması sonucu çıkan iradeler bizim adayımız olacak. Biz bunları tanıtacağız. Yani Şubat ayının sonuna doğru bizim adaylarımız netleşir. Kamuoyuna açıklarız.